Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün birlikte Euro Truck evet oynuyoruz arkadaşlar. Bu dünyanın en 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 güzel bir oyunu. Şimdi ben burada hemencik Türkçe yapacağım. Arkadaşlar oyunda Türkçe yapmak imkanlı yani. Ama İngilizce bölümleri de var. Yani o kısımlarda yorumlara yazabilirsiniz eğer şey bilmezseniz. Şimdi hangisine tıklayacağız bilmiyorum. Kariyere tıklayalım. Pardon. Şuraya bir bölüm 1'e bir geçelim ha. Şurada bölüm 1 var şimdi. Başla diyelim, 9 dakika içerisinde durakları tek tek gideceğiz yani. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar sesim garip gelebilir çünkü sakız var ağzımda ve tablet arada bir düşüyor.
Any unattended articles are likely to be removed without warning.
Hadi bakalım. Trenimiz de ama büyükmüş ya.
May we have your
50'ye geçmeyelim arkadaşlar.
Please do not
Veya 40. Aynen.
unattended anywhere on the station.
Hadi ya. Arkadaş bu bizi böyle öğretim şeyi yaparsa raydan çıkmayı öğrenecek. Şey yapalım mı? Yok ya, boş ver. İleride trafik levhası varmış. İşte levhası diyormuşum, bir şey var. Yavaşla. Evet, dikkat edeceğiz. Orada arkadaşlar 9 dakikamız var yani 9 dakika içerisinde ana dur dur dur. Hayır, ceza yedik. Ceza yedik arkadaşlar. Bir sonraki istasyonda vakti var. Ya. Yavaşla. Hadi.
Oğlum hiçbir şey gözükmüyor ki. Daha gideceğiz, tamam, daha gideceğiz. Daha git, daha git. Hadi. Lan çık. Kadın ya. Varıldı gel. Bitti mi? Bitti mi? Ana çok kısaydı. <laughs> Arkadaşlar ben bunu sadece bölüm bölüm çeksem bunu söyleyin yani, bölüm bölüm mü çekeyim yoksa tek bir bölümlük mü çekeyim? Hadi bakalım, sonrakine tıklayalım. Bölüm 2 değil. Buna geçiyoruz. Tren. Tren. Bir istasyon var. 5 istasyon olsaydı. Şöyle oturalım ya, yatıyordum. Bu arada arkadaşlar okullar açıldı diye birkaç günde video gelmiyor yani. Ondan işte videolar gelmeyebilir yani. Yuh lan, 152'ye kadar mı çıkacağız? Neyse şuradan 50 yapabilirsem 50. Hatta neyse akşam olmuş ya, şu ışıkları yakalım. Ön şeylerini de yakalım. Skip. Tamam. Dur. Durduk. Tamam. Dördüncü ışık niye yok? Ha? Dördüncü ışık niye yok? Aa bak istasyonu gördünüz mü? Belki o istasyonda olmayabilir ama benim tahminim orası istasyon. O zaman yani şuradaki frene basarım ya. Hadi lan. Oha tam nerede arkadaşlar? Görüyor musunuz?
Unattended articles are likely to be removed without warning. May we have your attention, please? Please do not leave cases or parcels Unattended anywhere on the station.
Dur.
Any unattended articles are likely to be removed without warning. May we have your attention, please? Please do not leave cases or parcels unattended. Articles are likely to be removed without warning.
Ne oldu? Arkadaşlar ben bir bok anlayamadım.
May we have your attention, please? Please do not leave cases or parcels unattended anywhere on the station. Any unattended articles are likely to be removed without warning. May we have your attention, please? Please do not leave cases or parcels unattended anywhere on the station. Any unattended articles are likely to be removed without warning.
Ya arkadaşlar bir bok anlayamadım ya.
May we have your attention, please? Please do not leave cases or parcels unattended anywhere on the station.
Lan! Çarpacaktım.
Any unattended articles are likely to be removed without warning.
Ha. İlla ki siyahın üstünde mi duracağız yani?
Please do not leave cases or parcels
Hı? İlla ki o siyahın üstünde mi duracağız arkadaşlar? Bunu da yazın. İlla ki o siyahın üstünde mi duracağız? Oy. 7. ikinci seviyedeyiz. Ah, ne yapalım artık? Ne yapalım, ne yapalım? <coughs> Ay. Arkadaşlar iki bölüm daha oynayacağım. Ondan sonra video artık bitti. İki durur var mı? Durur mu? Kafa gitti ha. Neyse başlayalım. Arkadaşlar yani söyleyin ya, ben bunu bölüm bölüm mü çekeyim?
unattended anywhere on the station. Any unattended articles are likely to be removed without warning.
Dıt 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 dıt.
May we have your attention, please?
Trenimiz bu sefer böyle.
Please do not leave cases or parcels unattended anywhere on the station.
Şimdi ben böyle gideyim ya birazcık da. İşten mi gideyim arkadaşlar?
Any unattended articles are likely.
Yani işten gidelim ya. Şu ışıkları da ön farlara gerek yok ya. Aynen aynen gerek yok. Fren var, tamam. Bayağı bir çok ses yapıyor yani. Yavaşlayalım, belki kırmızı olur ya.
Kırmızı oldu. Biz geçtik. Kırmızı oldu ya. Neyse şu bölümde bitsin de o videoyu bitireyim. Arkadaşlar istasyona gidelim, bir 5 dakika bekleyeceğiz yani. Olsun istasyon. Ona göre video duraklatacağım. Evet, istasyona geldik. Aşırı hız yap diyor galiba. Göre benzer oldu. Next. Geldik geldik. Çok şükür. İki durak var galiba arkadaşlar. Galiba iki durak var. Yani diğer durağı da sonraki bölümde artık yaparız. İki durak mı var? Arkadaşlar bayağı bir bekleyeceğiz ya. Artık ışık mışık dinlemeyeceğim kardeş. Direkt ez geçeceğim ya. Neyse arkadaşlar siz bekleyin yani. Ya, çünkü bayağı bir uzun durak olacak. Hadi siz bekleyin arkadaşlar. Kabataş yerin yolu. Kabataş yerin yolu. Aman ceza yemeyelim. Vardık. Mükemmel bir performans. Geç varıldı yine. Sen oraya artık kim yazdıysa da. Ve arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik yani. Paramanya iyi bir oyun arkadaşlar. Hep reklama çıktı yani, ben de oynadım da. Siz onu yükleyip oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videonun burada sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.